Herkese merhaba. Yılın en sevdiğimiz zamanına geldik. Aralık ayı benim için çok özel. Yılbaşı kurabiyelerinin, gingermanlerin, royal icing'lerin olduğu bir ay bizi bekliyor. Bugün bu videomda size gingerman kurabiye yapacağım. Tarçınlı, zencefilli, evinizin mis gibi kokacağı bir tarifle karşınızdayım. Hiç beklemeden hemen detaylara geçiyorum. İlk olarak tereyağı ve şekeri çırparak başlıyoruz. Oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımız ve esmer şekerimiz. Yaklaşık 3 dakika orta hızda çırpıyoruz. Tereyağımız ve şeker çırpıldıktan sonra yumurta ve pekmezi ekleyeceğiz. Ben onlar çırpılırken kuru karışımı ekliyorum. Tüm malzemeyi birbirine karıştırıyoruz. Arada karışan yağları şöyle bir toparlamamız gerekiyor. Bu hamurun en kolay yanı çok fazla bekletmeyeceğiz. Hamurumuz olduktan sonra dolapta 15 dakika bekledikten sonra yapışmayan gayet güzel açılan bir hamur olacak. Öyle bir gece falan dinlenmesine gerek yok. Çok pratik bir şekilde siz de evinizde hazırlayabilirsiniz. Yağ ve şeker tamam. Bu aşamada yumurta ve pekmezi ekliyoruz. Yumurta ve pekmez de çırpıldı. 3 seferde kuru karışımı ekleyeceğim. Fakat çok az karıştıracağım. Çünkü biz bu hamurlarımızın kabarmasını istemiyoruz. Unlu karışım geldiğinde çok karıştırmamaya özen göstereceğiz. Kabarmayan, istediğimiz şekilde çıkan kalıplarla bir kurabiye ortaya çıksın.
Hamurumuz hazır. Şimdi ben bunu tezgahta elle streçleyeceğim. Bir 15 dakika kadar dolapta kalacak. Dolaptan çıkan hamurumuz hazır. Şimdi bir merdane yardımıyla bunu açacağız. Şöyle tezgah almak istiyorum. Şöyle biraz elimin ısısıyla yumuşatmam gerekiyor. Şöyle bir yağlı kağıt yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Çok kalın ya da ince olmasına gerek yok böyle. Siz o kalınlığı ayarlayın. Kalıp yardımıyla kurabiye adamlarımızı çıkartıyoruz. Siz isterseniz farklı Noel kalıpları da kullanabilirsiniz. Benim tepsime tam 10 tane sığıyor. Şöyle 10 adet kurabiye adamı buraya yerleştireceğiz. Kurabiye adamlarımız hazır. Tepsisiyle birlikte bir 10 dakika dolapta soğuması gerekiyor. Soğuk tepsiyle 180 derecede yine 10 dakika fırında pişiriyoruz. Sonra Royal Icing yöntemiyle süslemeyi göstereceğim. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi çıkartıyoruz hemen. Kurabiyelerimiz soğudular. Şimdi Royal Icing yöntemiyle üzerlerini süsleyeceğiz.
Royal Icing ile süslediğimiz kurabiye adamlarımız hazır. Siz de kendi isteğinize göre farklı renkler kullanarak süsleyebilirsiniz. Ortalama 2-3 saat aralığında kurumuş olacaklar. Afiyetle tüketebilirsiniz. Yılbaşı gecesi dekor olarak bile kullanabilirsiniz. Dediğim gibi zaten tazeliğini koruyor. Çocukların ve büyüklerin bayılacağı bir yılbaşı hediyesi bile yapabilirsiniz bunlardan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese mutlu seneler.